Çorum Belediyesi kısa süre içerisinde açılışı yapılacak olan yeni terminal ile yapımı tamamlanan Osmancık yolunun çevre düzenleme çalışmalarına başladı. Yeni terminalin binası ve çevre düzenlemesiyle Çorum'a yakışır hale geleceğini dile getiren Belediye Başkan Yardımcısı Alper Zahir, çevre düzenleme çalışmalarının başladığını söyledi. Yeni terminale top akasya, süseri, leylandi, mavi selvi, çınar yapraklı akağaç, çalıhuş ve Londra çınarı gibi ağaçların dikildiğini ifade eden Zahir, yeni terminalin çevre düzenlemesini kısa sürede bitirmeyi hedeflediklerini vurguladı. Zahir, modern mimarisiyle göz dolduran bölgenin en büyük terminal binası, ağaçlandırma çalışmalarının ardından yeşilin hakim olacağı bir yapıya kavuşacak. Trotuar çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor. Amacımız en kısa sürede yeni terminali tamamlayarak Çorum halkının hizmetine sunacağız dedi. Belediye Başkan Yardımcısı Alper Zahir, Osmancık yolunda da ağaçlandırma çalışmaları yaptıklarını ifade etti. Osmancık Caddesi'nde yaptıkları yol genişletme çalışmalarının ardından yolda ağaçlandırma çalışmalarına başladıklarını belirten Zahir, Osmancık yoluna yedi yüze yakın yetişmiş çınar ağacı dikiyoruz dedi. Zahir, Çiftlik Caddesi'ne şeker ak ağaç, Tarım İl Müdürlüğü'nün bulunduğu Hıdırlık Caddesi'ne de ıhlamur ağaçları dikildiğini sözlerine ekledi.